Şu an Malezya'da Jalan Alor
Pazarındayız.
Street yani sokak pazarındayız. Burası özellikle Çinlilerin e, geldiği bir yer ama çeşitli tatlar da var Malezya özgü. Ve arka sokaklarda Hindistanlara özgü tatlar da var. Öyle Endonezya ile ilgili tatlar, Malay tatları var. Evet, burayı bu
Malezya ile ilgili ben bilgi vereyim.
ver bakalım biraz.
Yılın, yılın iki yüz günü yağış alıyor. Biz de geldiğimizden beri yani yarı yarıya diyebiliriz yani.
Evet.
Yağmasa bile bulutlar yukarıda geziniyor yani.
Şu an şu an zaten
Hissettiriyor. Şu an yağıyor. Şey gibiyiz ama Allah'tan soğuk değil yani.
ha.
Bu zamana kadar kaldığımız bütün otellerde sıcak su sorunu yaşadık. Burada da soğuk su sorunu yaşadık. Soğuk su yok. Yani sıcak suyla kaynar suyla şey yapıyoruz. Artık sabahın altısında kalkıp şey yapmaya falan başladık. Ee, soğuk suyla duş almaya falan başladık yani.
Can Alor gerçekten canlı, adından da anlaşılacağı gibi canlı bir sokak. Burada her türlü lezzeti bulabilirsiniz. Meyve, sebzeden tutun yemeğe kadar. Haydi bakalım burayı şöyle hızlıca gezelim, neler varmış, neler yokmuş.
Pink, pink, wawa. It's sweet or? Uh, sweet. This one white, this one pink. Okay. You want pink one sweet. Pink color. This one watermelon. This one papaya. This one mango. This one dragon fruit. This one grape. This one all mixed.
Dragon Ice'mış bak. Açınca göz gibi bir şey çıkıyor. Görüyor musun? Oha o ne lan, çok kötü koktu. Bak bundan dolayı Dragon Ice diyorlar. Dragon, Dragon'un gözüymüş. Üzümün, üzümün yoğun versiyonu.
Where you come from, sir?
Turkey.
Turkey. Uh, Erdogan.
Sokak lezzetlerinde apam balik yiyeceğiz. Balık olduğuna bakmayın. Balıkla hiçbir alakası yok. Evet, apam balik diyorlar.
Apam balik.
İçinde böyle bir şeyler var, yiyelim bakalım.
Ha. Apam go back. Ha. Tarik.
Hey.
And you try it.
Which one? Inside, yeah?
The inside, the white color.
Ben mi yiyeyim, sen mi yiyeceksin?
Tamam, sen de ye, ben de yiyeyim. İkimiz aynı anda yiyelim.
Ha, sen beni...
Sen oradan çek, ben oradan çekeceğim.
<laughs> Oha, bu ne lan?
Very nice.
Oo.
Abi karıncalar geziyor içinde. Onu, onu da yememişimdir umarım.
Hmm. Bunu böyle yapıyorsun. Sonra böyle.
Tut elimle.
Görüyor musun?
Evet.
Sonra yiyoruz. Hmm.
Basura, kansere, kalbe, ciğere, dala her şey iyi geliyor.
Can you give me one more?
Baktığınız gibi.
Yeah, you can have it.
Şimdi bunu açmaya deniyoruz.
Ah,
Elimizi böyle iki tarafı tutuyoruz. Bu şekilde.
yeah.
Böyle. Yırtız.
Yes. Slowly press.
Böyle bastırıyoruz.
Yeah. Don't press harder. <laughs> You are, you are wrong.
Çok bastırdık vallahi bir anda böyle.
Yeah.
Ama olsun şey yaptık.
You hold on again.
Evet, burası da buranın Bitang Bitang bölgesi. Burası Times Square'e biraz benziyor. Ama eski Times Square değil. Canlı müzik var, ışıklar var.
Karena terlena oleh pesona alunan kopi dangdut. Goyang lagi yuk. Eh.
Bir tane dondurmacı buldum. Türk dondurmacı diye geldik. Çünkü burada İstanbul yazıyor. Mur- Murat dedi ki bana hadi bir selam ver.
Ver ben çekeyim.
Ben de ilk başta merhaba dedim. Adam böyle bakınca dedim are you Turkish şey Turkish or another dedim. Where are you from? Syria. Evet. Suriyeliymiş kendisi. Sadece Suriyeliler Türkiye'de zannediyorduk ama artık Malezya'da da bayağı varlar.
Ama İstanbul. Tezgah İstanbul.
Ama İstanbul. İstanbul'dan Suriye. Also there's a lot of Suriye in Turkey, you know. You been Turkey before? No. When you start doing this? Evet. İngilizce yok.
<laughs>
Benim de Arapça yok. Yapacak bir şey yok ama şu an. Evet.
E hadi gidelim o zaman.
Buna vuralım o zaman.
Bir sürü dönerci gördük, bir sürü dondurmacı gördük.
Evet.
Bir tanesini baklavacı da gördük. Bir tanesinin başında Türk görmedim. Bence bu bizim için kayıp yani. Şöyle bir şey deneyelim dedi, tutturdu. Ben dedim ki bu enerji içeceğine benziyor. Çocuk da arkadan götümü elleyecek, ne yapacak anlamadım.
Yaklaşma ya. Ben sen hiç görmüyorsun.
Çocuk arkamdan geliyor diyorum, götümü elleyecek herhalde. Neyse böyle bir içecek aldırdı Deniz. Vallahi neye benzediğini ben anlamadım daha. Bakıyorum bakıyorum, fosfatlı bilmem neli bir şeyler söylüyor. Şurada bir dönerci var, onu da göster.
Bu da Arap köftesi.
Bak şimdi döner makinelerine yaklaş sadece. Senden sadece döner makinelerine şöyle bir zoom yapmanı istiyorum.
El Halabi. Evet.
Şimdi bak şimdi arkadaş, bu işi yapacağınız bari taklit edeceksiniz. Bari düzgün taklit edin. Çünkü neden biliyor musun? O döner makineleri siyah ya. Yani dizayn olarak siyah değil. <laughs> Temizlenmediği için siyah. Simsiyah bildiğin yani. Abi bu kadar olmaz ya. Ben şimdi bak döner benim şey yapasım geliyor. Çıkıp o döneri oradan çıkartasım geliyor. Sinirleniyorum abi. Dünya markası yapmaya çalışıyoruz. Adam orada leş gibi koymuş oraya. Ve benim adım var orada yani. Türk. Neyse bu içeceğe gelirsek o da güzel değilmiş. Ama şöyle her değişik tatta şunu anladım ben. İlk içtiğinde çok kötü geliyor. iki üç dakika sonra içesin geliyor. <laughs> Nasıl bir şeyse anlamadım yani. Bu da aynısı oldu şu anda. Hiç meyve karışımı değil. Bildiğin direkt her türlü şeyi atmışlar içine.
C vitaminle karbonatı birleştirmişler. Onu da enerji içeceği olarak kitlemişler valla.
Yani diyor ki yüzde yüz geçiriyorum size diyor. O da bu demek. Şu dönerciye biraz daha bakayım ben de nefret edeyim.
Aynen.
Şu dönercilikten. Yani insanlardan. Simsiyah olur mu?